Kalkma anne.
Ama yarın yok.
Niye kalkma biliyor musun?
Bak anahtarını yine nereye koyuyorsun?
Bir şey olmaz o.
Aydın o yarıya düşmesin.
Belki de. Anne kalkma.
Niye?
Hayranların kadını kaldırıp kahve yaptırıyorsun, utanmıyor musun diye laf söylüyorlar.
Hayır, hiçbir zaman.
Söyle.
Ben kendim istiyorum oğluma kahve. Benim elimden içecek o. Onu duydunuz mu?
Duydunuz mu? <laughs>
Aa, azıcık hareket edin. Sabahtan beri bugün
Tabii tabii, kıçım büyür.
tabii evlat.
Ah, eğilme dedi doktor.
Ama işte olmuyor. Bu nasıl yerden alınır?
Ben alacağım.
Oho, sen çal.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bir tane de yanına zencefilli kurabiye koy.
Tamam.
Ha, rica edeyim.
Yeni fincanınla.
Evet evet, unuttuk. Sema Hanım'a teşekkür. Göster fincanıma kız, bana almış.
Tabii vallahi sana aldı.
Bakayım. Ha, bakayım.
Şunun güzelliğine bak.
Çok teşekkür ederim Sema Hanım. Çok naziksiniz.
Çok çok.
Aa, şahane vallahi renk.
Sevgili arkadaşım o benim.
Ha?
Çok zariftir. Çok her zaman çok.
Düşünceli. Evet gerçekten.
Vallahi. Hakikaten yani o kadar ince bir zevki var ki.
Evet baksana ne şık.
Çok şık. Bayıldım, bayıldım.
Ha, çok mersi. Dur sakarinimi koyayım anne.
Tamam. Nerede?
Getiriyorum.
Heh.